Evet, gerekli malzemeler 4 litre yağ minimum. Belki 3 litre falan alır da belli olmaz. Kova eski, buna boşaltacağız uçmasın diye çekiç koydum. Bir tane yağ filtresi araca. Bir tane hava filtresi. Bunu şimdi değiştireceğim. Bu da yağın daha kolay çıkmasını sağlıyor. Bunu döküp bir 15 dakika rolantide çalıştırıyorum. Ondan sonra yağ değişimi yapabilirsin. Bunu kullanmak pek önemli değil ama yani kullanılırsa daha iyi olur. Ben aracı böyle rampaya kaldırdım. Kendim yaptım rampa. Arkaya bir takoz koydum. Şurada yağ karteri var. Gözüktüğü gibi. Orada tapayı da göstereceğim. Sökeceğiz şimdi. Bekleyelim. Önceki videoda gösterdiğim gibi önce hava filtresini sökeceğiz. Şu bir. Şurada iki vida. Bu hava filtresini değiştirmek için, hava filtresini tamamen sökmek için altta vidalar var. Şu 3. Şuradaki de 4. Bunları söküyoruz. Şu kelepçeyi de sökmemiz lazım herhangi birini. Bunu sökeceğim şimdi. Şöyle. Bunu çıkarttım. Zaten bu böyle çıkıyor. Hava filtresi burada. Eski. Altta bir sürü toz birikmiş. Çok güzel. Bunları şimdi bezle silelim. Bu yeni hava filtresi. Şöyle bayağı bir pislenmiş. Bayağıdır değişmiyor demek ki. Bunu buraya taktık. Oturdu yerine zaten mis. Yine aynı şekil körüğü geçirelim.
Şöyle körüğü geçirdim. Bu zaten tam yerine oturdu yine. Tekrar aynı şekilde vidaları takıyoruz. Şurada. Şurada. Takarız. Hava filtresi değişimi basit. Yine ustalar tabi işini bilen insan bir başka olur. Ben tornavida tutamam, ben yapamam derseniz ustaya gidin tabi. Bunları da sıkıyoruz zaten. Neyse burayı kapatayım. Tamam, şimdi motorun içine motor temizleyici dökeceğiz. Bunun hepsi bir motor için yeter zaten. Arkasında da nerede Türkçe? Ah, Türkçe yok lan. Neyse burada bir yerde yazıyordu. 5-10 dakika çalıştırın. Burada diyor 300 milim, yani bu şişe normal bir binek araç için yeterli diyor. Evet, 300 milimi de ekledik hepsini. Şimdi aracı bir 5-10 dakika rolantide çalışması gerekiyor. Motor kapağını kapatalım. Çöp.
Bu arada geçen şarjlaması sıkıntı yaptı. Bir motorun içinde birisi almış. Şu makine şarjlaması yani altı. Bunun değişimi pek video çekemedim, geceydi. Araç olduğu için zamanım yoktu. Ama belki gösteriyorum ondan saat olduğu zaman.
Şimdi burada yağ tapası var. Şuradaki de yağ filtresi. Yeni yağ filtremiz. Bu yağ tapası 14-15 falan oluyor. Ben de şimdi kurbağacık var. Kurbağacıkla sökeceğim. Bu yağ çok sıcak olduğu için dikkat etmeniz lazım. Hemen buraya kovayı koyalım. Dikkatlice sökelim.
Üzerinize yağ sıçramasın, yanarsınız. Motor çalıştırdık ya bir 10 dakika. O yüzden sıkıntı olabilir. Şöyle birden açmamak lazım bunu. Açacaksan da önlem alman lazım. Şu an ben alamıyorum. Önlem alamıyoruz. Yağ gelmiyor. İnşallah damlamaya başladı ama yanmadan halledeceğiz bu işi. Şöyle. Ova. Biraz yere döküldü tabi. Birden çektik. Yapacak bir şey yok. Malzemeler kirlenmesin. Bu böyle süzülsün biraz. Bekleyeceğiz. Sıra geldi yağ filtresini sökmeye. Normalde çok sıkılmadığı için elle sökülebilir. Bir deneyelim. Aynen. Ama buradan da yağ gelecek. Ona göre yanmayayım. Geldi de zaten. O yüzden elime bez aldım. Biraz da aksın artık, yapacak bir şey yok. Şöyle buradan gelen yağ da bitsin. Buradan da damlıyor. Daha az daha bekleyeceğiz. Bu yağ filtresinin söküldüğü yer. Yenisi takılacak. Tıpa burada çıkarttık. Hala da damlıyor ufak ufak. Damlasın. O damlarken burada az önce birden yağ fışkırınca tapa içeri kaçmış vida. Bakalım bunu çıkartacağım şimdi. Az bir soğusun, olmadı elimi sokacağım. Yoksa tutturmaya bir şey yok ya da şöyle şeyi gösterecektim. Yağı görüyorsunuz. Yandan da göstereyim. Kapkara yağ. Çok sıcak değil gerçi ama şöyle. Çok aşırı pis değil ama yine de tabi o ilk temizleme sıvısı dökmek işe yarıyor.
3 dakika bekledik. Bu yeni yağ filtresi. Yeni yağ filtresini eski yağdan şöyle bir parmak bandırıyoruz. Contasını hafiften sürüyoruz. Dönerken sıkışmasın diye. Yeni yağdan kullansanız da olabilir aslında. Daha da iyi olabilir. Şu ikinci parmağı da bandırdık. Şimdi temiz. Tapayı çıkarttım. Şimdi bunu yerine takacağız. Yerine takarken aynı sıkıldı yönde böyle çok aşırı abartmadan elimizden sıkacağız. Şöyle. Bayağı sıkıldı. Tamam. Tapayı da yerine geçemeden önce tapayı da yine aynı şekil. Hatta bezlem şöyle temiz olsun. Dişlerin içine sokalım. Tamam. Tapayı da kapatıyoruz. Yine bunu da çok aşırı olmayacak şekilde sıkacağız. Tamam. Diş attırmamaya dikkat edin. Attırırsanız yandınız. Dünyanız kararabilir. Bundan sonra yağ eklemeye geçeceğiz. Ben 4 litreye almıştım. Zaten 3 litre falan alacak büyük ihtimal. Bu da 5'lik kova.
Buradan yağ ekleme yöntemleri şu an gösteremeyeceğim. Ama bu kadar. Onarıcı yağ aldım. Nedense, çünkü araç eski. Eski olduğu için illaki yağ kaçağı oluyor. Gördüğünüz gibi alt tarafta. O yüzden onarıcı olması daha iyi. SNC onarıcı. Bunun yağın çok iyi olduğunu duydum. Araştırdım. Bir Liqui Moly, bir de bu. Kaliteli yağ. O yüzden ben bunu aldım. Devamında diğer yağdan alabilirim. Son olarak yağı ekledik. Yağ kontrolünü yapacağım. Tahmini 3 litre ekledim. Full'e gelmiş gibi. Zaten buradan da 3 litre falan yağ çıktı. Geri kalan 1 litre yedekte duracak. Bugün bir tur atacağım, gezeceğim. Ondan sonra tekrar bir yağına bakarım. Eğer eksik varsa tamamlarım. Son olarak motora yağ ekledik. Ondan sonra çalıştırıyoruz. Yağ sızıntısı var mı diye bir kontrol ediyoruz. Şu anlık yok gibi duruyor. Motor da güzel çalışıyor. Bir sıkıntımız olmaması lazım şu an. Video bu kadar.